Evet dostlarım, bonk coin 20x yapabilir mi sorusu gelmiş. Kripto para soru cevap sitemize. Dostlarım, istediğiniz soruyu biliyorsunuz, buradan sorabiliyorsunuz ve cevap veriyoruz. Genellikle katıl üyelerimize bunu imkanı sağlıyorduk ama sadece onlar şu an öncelikli ve bütün sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bugün bonk coin 20x yapabilir mi? 5x'i 6x'i gördük. 20x şansımız var mı? Dostlarım, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Göstereceğim veriler, market cap'ler tam olarak bunu gösteriyor ki olabilir. Şimdi konumuza geri dönelim. Bonk coin 20x yapabilir mi? Maliyetim 1100. Müthiş bir maliyetim var. Keşke bizi daha önce takip edip ilk Binance listelemesi öncesi alabilseydin. Bome mi almalıyız, Bonk mu? Sorusunu merak ediyorum demiş. Bankcoin değil bu arada, Bonk coin dostum. Onu da görmedim değil. Şimdi dostlarım, Bonk grafiğine baktığımızda sürekli olarak inmeli çıkmalı bir sürece giriyor. Bu genellikle piyasa yüksek olduğu için bu 2-3x şeklinde oluyor. Sürekli zikzaklı bir şekilde gel git yapıyor. Bunun benim için bir tek anlamı var dostlarım. Bonk coin burada her zaman altcoin'lerin yaptığı bir şey vardır. 1000'li seviyeleri çıkart, 2500'e çıkart. Millet 2500'e satsın, 1000'e geri düşür ve böyle bir döngünün sonunda 15-20x genellikle geliyor. Bunu Shiba Pepe örneğinde biliyoruz. Pepe grafiğine baktığımızda şunu görüyoruz dostum bak. Göstermek istiyorum. Bize bir yıl boyunca ağlattı. Şuradaki tam 300 günlük trend boyunca bak dostum hep aynı hareketleri yapmış. Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Burada yatırımcı bıktırma hareketi var ve Bonk Coin'de bu çok hareketli. Neden? Piyasa şartları Pepe çıktığında çok kötüydü. Şu an Bonk'ta muhteşem koşullarda çıktı ve Bonk Coin Pepe'den ayrı olarak Sol ekosistemini beslediği için ayrı bir yeri var. Bu kadar çok akümülasyon süreci yapması, stabilitesinin bu kadar oynak olmasının sebebi bu. Benim düşüncem dostlarım, hiçbir şekilde al sata girmeden burada Bonk Coin'i tutmak. Bunu defalarca anlattım. Senin hedefine göre bak söylüyorum, 20x kaç oluyor yani şuradan 20 aynen 25 binli seviyelere tekabül ediyor. Ama ben bunu ayarlayamadım. Yani şuradan hesaplarsak beklediğimiz seviyelerde zaten bizim 15 binli ve 20 binli seviyeler. Burada 2000 25 binli seviyelerden bahsedeyim. 25 binli seviyelerin gelmemesi imkansız. Pepe grafiğine bakalım bak. Biraz grafiğe uzaktan bakınca aslında Pepe ve Bonk arasında bir fark olmadığını görüyorsunuz ve market cap'leri şu an o kadar ucuz ki inanılmaz bir şekilde ucuz Bonk Coin'in. Ben burada kesinlikle ve kesinlikle bu seviyelerin dip olduğunu açık açık vurguluyorum. Bonk 20x ve daha üstü yapacaktır. Geçmiş boğa sezonları gibi işte bakın.
Doge, Shiba yükseldi, tak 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 geri düştü gibi bir tarz yok bu boğa sezonunda. Meme coinler Bonk, Pepe, Shib, Doge artık seviyelerini koruyabiliyor. Hani malı boşalt geç gibi bir sistem yok. Meme coinler bu boğa sezonunun güler yüzü. Pepe coin'e baktığımızda bunun normalde 500 ya da 600 seviyelere bu düşüşte düşmesi gerekirdi. Hayır, öyle bir şey yok dostlarım. Kesinlikle ve kesinlikle boğa sezonunun en trend tokenleri bunlar olacak. Bome olacak, Bonk olacak, Wife olacak. Market cap'leri de 2 milyar dolar civarı hepsinin ve Doge, Pepe, Shiba'ya baktığımızda 20 milyar dolarlık bir market cap var. Bu paralar kayacaktır. Ben burada Bonk'ta 20x değil belki 50-60x'i bile görebiliriz. Tabii ki de dostlarım biz 50-60x kesin göreceğiz demiyoruz. Ama burada minimum 15 katı almadan çıkmamamız lazım. Maliyetin süper 1000'li, 1500, 2000'li maliyeti olanların hiçbir şekilde üzülmemesi gerekiyor. Ben Bonk Coin'de 20x ve daha üstünün geleceğini düşünüyorum. Bu kadar açık ve net dostlarım. Meme coin'leri artık eskisi gibi düşünmemek lazım. Mal indir boşalt değil de farklı düşünmek lazım. Artık Bitcoin'in tanıtım yüzleri bu ve çok büyük meme coin'ler oluşuyor. Market cap'leri çok ucuz. Shiba ve Doge ile karşılaştırmamak lazım. Pepe bile bu seviyelerde ucuzdur. Bome konusuna da gelirsek dostlarım, kesinlikle ve kesinlikle Bome de çok ucuz. Ben bu seviyelerden alım yapmak isteyenlere de yapabileceğini düşünüyorum. O bir sonraki videomuzun konusu olsun. Takipte kalın. Kripto para soru cevaptan aşağıya linkleri bırakacağım. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Videolarda bunlardan bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.